Teşrif eden tüm büyüklerime, öğrenci kardeşlerime saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sunumun temel sorusu Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye için neden önemli? Ve bu çerçevede Fırat Kalkanı ile Barış Pınarı Harekatı'nı da inceleyeceğiz. Suriye'nin toprak bütünlüğü neden önemli sorusunun cevaplarını vermeden önce bu sorunun cevaplarının bizim için neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Biz bu soruya vereceğimiz cevaplarla Türkiye'nin niçin Suriye'de bulunduğunun ve buradaki politikasının ne olduğunun cevabını da vermiş olacağız. Değişmiyor. Suriye'nin toprak bütünlüğünün Türkiye için önemi şöyle ki, Türkiye bugün Suriye'de hem kendi halkının hem de Suriyeli halkın güvenliğini sağlamak için bulunmaktadır. Ekranda görmüş olduğunuz Fırat Kalkanı öncesi Suriye haritasında mavi renkle kaplı alanda Türkiye'nin müttefiki Özgür Suriye Ordusu hakimdi. Ve Özgür Suriye Ordusu için en büyük tehdit ise Esad rejimiydi. Zaten Suriye İç Savaşı da Esad rejiminin bölgedeki Sünni halka yaptığı saldırılar sonucunda başlamıştı. Ayrıca hem Türkiye hem de ÖSO için bir diğer tehdit ise gri renkle kaplı alanda hakim olan DAEŞ ve sarı renkle kaplı alanda hakim olan YPG terör örgütüydü. DAEŞ, Kilis ve Hatay'a yaptığı roketli saldırılarla birçok insanın hayatına ve maddi kayba mal olmuş. Ayrıca 2013'ten bu yana Türkiye içinde gerçekleştirdiği canlı bombalı, bombalı ve silahlı saldırılar sonucunda 315 Türk vatandaşının hayatını kaybetmesine ve 1206'sının yaralanmasına sebep olmuştur. Bir diğer tehdit de PYD yani PKK'dır. Türkiye'de yakalanan teröristlerin verdikleri ifadelere göre PKK'nın Nisan 2002'deki 8. Kongresinde alınan kararla Türkiye'de olduğu gibi Suriye'de, İran'da ve Irak'ta da benzer yapılanmalara gidilmesi, bunun hemen akabinde 2003'te Suriye'de PKK'ya eleman temin etmek amacıyla PYD'nin kurulması ve 2011'de ise PYD'nin silahlı gücünü oluşturan YPG'nin kurulduğu belirtilmiştir.
Bugün ABD'nin de desteğiyle PKK'nın Suriye'deki en büyük hedefi Kuzey Suriye üzerinde bir devlet kurmaktır. Türkiye'nin buna karşı çıkmasının en önemli nedeni ise PKK'nın bir devlet kurarak kendini meşrulaştırması ve Kuzey Suriye'deki PYD ile birleşerek Türkiye için çok daha tehlikeli hale gelmesidir. Ayrıca PKK'nın bölgede devlet kurabilmek adına ele geçirdiği bölgelerdeki halkı katletmesi veyahut da zorunlu göçe tabi tutması da başka bir problem. Çünkü burada demografik bir oyun var. Göç etmek zorunda kalan insanlar Türkiye'ye sığınmış ve bugün Türkiye için en büyük problemlerden biri olan mülteci krizi baş göstermiştir. Bir diğer problem de Türkiye'nin büyük maddi gelir sağladığı Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı. ABD bu hattı ele geçirebilmek için bu Kuzey Suriye'de bir PKK devleti kurmak istemekte ve bu devlet sayesinde hattın Türkiye yerine Kuzey Suriye'den geçmesini sağlayarak hattı tek eline almayı planlamaktadır. Türkiye ise tüm bu hedefleri engellemek için Fırat'ın batısını kırmızı çizgi ilan etmiş ve YPG ise bu uyarıyı dikkate almayarak Menbiç'i işgal etmiştir. Buna karşılık Türkiye, DAEŞ'i sınırlarından temizlemek ve YPG'nin Batı Fırat'taki bölgeleri ele geçirip Kuzey Suriye Federasyonu'nu kurmasını engellemek ve sınırdaki güvenliğini sağlayarak tampon bölge oluşturmak için 24 Ağustos'ta Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Harekatın komutanı olarak Korgeneral Zekai Aksakallı seçilmiş olup harekat için 1500 Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu görevlendirilmiş ve harekata ayrıca Özgür Suriye Ordusu da destek vermiştir. Harekatın 5. gününde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Cerablus ele geçirilmiş ve çevresindeki teröristler temizlenmiştir. 1 Eylül'de ise Kilis, Gaziantep sınırındaki teröristler de temizlendi. Ayrıca 19 Eylül'de Cerablus, Çobanbey, Azez ve Mara hattında da Türk Silahlı Kuvvetlerince kontrol sağlandı. Yine 16 Ekim'de DAEŞ'li teröristler için büyük önem arz eden Dabık köyü de Türk Silahlı Kuvvetlerince ele geçirildi. Bu köyün DAEŞ için önemi şöyleydi. DAEŞ'li teröristler bu köyde büyük bir savaş kazanacaklarına ve bu savaşın sonucunda kıyametin kopacağına inanıyorlardı. Fakat bekledikleri gerçekleşmemiş ve DAEŞ'li teröristler demoralize olmuştur. Ayrıca 10 Kasım'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin SİHA'lar ve F-16'larla gerçekleştirdiği hava harekatı sonucunda Menbiç'ten El Baba ilerlemekte olan YPG kuvvetleri de püskürtülmüştür.
Türk Silahlı Kuvvetleri için harekatın en zorlu kısmını El Bab kuşatması oluşturuyordu. Bunun en büyük nedeni ise Rusya'nın kentin güneyden kuşatılmasına izin vermemesi ve bu sayede DAEŞ mensuplarının takviye güç alabilmesidir. Ayrıca kentin nüfus yoğunluğunun fazla olması sebebiyle Türk Silahlı Kuvvetleri sivillere zarar vermemek için harekatı daha yavaş ve dikkatli gerçekleştirmek zorunda kalmıştır. Fakat sonunda 24 Şubat'ta El Bab da ele geçirilmiş ve bir aylık gibi bir süreçte çevredeki PKK ve DAEŞ üyeleri temizlenerek harekat 29 Mart'ta sona erdirildi. Harekatın sonunda DAEŞ'le fiziki sınırlar tamamen koparıldı. YPG'nin Kuzey Suriye Federasyonu'nu kurması engellendi ve sınır bölgesinde güvenlik sağlanarak oluşturulan tampon bölgeye Suriyeli halkın önemli bir kısmı yerleştirildi. Ayrıca bu harekatın sonunda 6000 terörist etkisiz hale getirildi. Türk askerinin El Bab'da yaşadığı zorlukları gösteren bir kare. Türk askerinin Suriye'deki ikinci büyük harekatı ise Zeytin Dalı'ydı. Harekatın amacı Batı Fırat'ta kalan terörist grupları temizlemek ve tam bir kontrol sağlamaktı. Harekatın komutanı olarak dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar seçilmiş olup harekat için 6400 Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu görevlendirilmiş ve harekata Özgür Suriye Ordusu da destek vermiştir. Harekat öncesinde Türk Silahlı Kuvvetleri Kilis, Hatay ve Azez bölgelerine konuşlandırılmış, harekatın başlamasının ardından Afrin'e doğru bir hilal şeklinde ilerleyerek 1 Şubat'ta Bülbül'ü, 4 Mart'ta Racu'yu ve 18 Mart'ta Afrin'in tamamını ele geçirerek harekatı sonlandırmıştır. Harekatın 18 Mart'ta sona ermesi sebebiyle harekat Çanakkale şehitlerine atfedildi. Zeytin Dalı Harekatı sonucunda Batı Fırat tamamıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolüne geçmiş, ayrıca terörist gruplardan temizlenmiştir. Bu harekatın sonunda ise 4600 silahlı terörist etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afrin'de zafer pozu verirken ki görüntüleri. Türkiye'nin Suriye'deki üçüncü büyük harekatı Barış Pınarı'nın amacı ise Batı Fırat'ta olduğu gibi Doğu Fırat'ta da sınır güvenliğini sağlamak ve bölgeyi terörist gruplardan temizlemekti. Bunun için harekatın komutanı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar seçilmiş olup harekat için 15 binden fazla Türk Silahlı Kuvvetleri personeli görevlendirilmiş. Ayrıca Özgür Suriye Ordusu da harekata destek vermiştir.
Harekatın ana hedefi olarak Resulayn, Tel Abyad ve Ayn İsa bölgeleri seçilmiş. 13 Ekim'de Resulayn'da büyük ölçüde hakimiyet sağlanmış ve Tel Abyad'da ise çatışmalar devam etmekteydi. 17 Ekim'de ABD Başkan Yardımcısı Mike Pence'le yapılan görüşmede ateşkes kararı alındı. Bu ateşkes kararına göre 150 saat içinde YPG Türkiye'nin güvenli bölge ilan ettiği yerlerden çekilecek ve bunun sonucunda harekat sona erecekti. Ayrıca harekatın sona ermesiyle ABD de Türkiye'ye uyguladığı yaptırımları kaldıracaktı. YPG'nin 150 saat içinde güvenli bölgeden çekilmemesi durumunda ise harekat devam edecekti. 22 Ekim'de ise Rusya ile masaya oturuldu ve burada Rusya Soçi'de imzalanan barış anlaşması harekatın da sonucunu belirledi. Buna göre YPG Menbiç ve Tel Rifat'tan çıkarılacak, ayrıca Türkiye'nin güvenli bölge ilan ettiği yerden de çekilecekti. Güvenli bölgeye yerleştirilecek Suriyeli halkın güvenliği içinse Türk-Rus ortak devriye faaliyetleri gerçekleştirilecekti. Soçi'de anlaşma sağlanan bir diğer husussa İdlib'ti. İdlib gerginliği azaltma bölgesi olacak ve burada muhalifler dışındaki tüm gruplar tasfiye edilecekti. Fakat bugün Rusya sözünü tutmamış ve bu yüzden İdlib'de halk büyük zarar görmüştür. Ayrıca muhalifler İdlib'de güç kaybederken El-Nusra bağlantılı cihatçı gruplar güç kazanmıştır. Bunu bahane eden Esad rejimi ise cihatçı grupları bölgeden çıkarmak istiyoruz bahanesiyle bölgeye saldırılarını sıklaştırmış. Türkiye ise İdlib halkını ve İdlib'i korumak için, ayrıca buradan Türkiye'ye akacak yeni bir göç dalgasını engellemek amacıyla 27 Şubat 2020 tarihinde Bahar Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Türkiye'nin yaklaşık 8 günlük diplomatik ve askeri mücadelesi sonucunda Rusya ile anlaşma imzalanmış ve İdlib halkı güvene alınmıştır. Suriye'deki yaşanan iç savaşın ve ölümlerin en kısa sürede durması dileğiyle sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.